Lan gelsene kardeş ya. Ofise gelmiştim. Ofisten çıktım. Yaklaşık bir 8 saat sonra ofisten çıkabildim. Bayağı uzun sürdü. Neden uzun sürdü? Çünkü arkadaşlar bilgisayarla uğraştım. Edit yaptım. Zaten editi biraz geciktirdim. Onu halledeyim derken işte şimdi saat 5. Araba uzun süredir burada sabit. Şimdi yağını kontrol edeceğim. Bugün aracın yağ değişimini yapacağız. Ama ondan önce bir çalıştırmadan önce bir kontrol etmek istiyorum. Sizleri yine şöyle koyalım. Oradan göreceksiniz. Şimdi bakacağız. Ne ne değildir, ne nedir. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Şu anda aracın yağ seviyesi 5. Geçen 9'du, şimdi 5'e düşmüş. Niye böyle oldu anlamadım. Adobe Premiere Pro'ya geçtim. Şey denedim, hani bu Firecut özelliği var. Edit yapan arkadaşlar bilir, yapay zeka eklentisi. Onu, ooo, bayağı sıcak burası. Sırtım yandı. Bismillahirrahmanirrahim. O eklentiyi denedim. Çalıştı. Güzel çalışıyor. Ama olay şu. Benim vlog videolarımda arka tarafta çok fazla ortam sesi olduğu için onları da algılıyor. O yüzden düzgün bir kesim yakalayamadık. O ince ayar yapılması lazım. Onda uğraşacağım. Şu anlık CapCut'tan devam edeceğiz. CapCut'ta ses kısmı özelliği var. Ortam sesini tamamen çıkarma özelliği var. Öyle yaptığım zaman da ortam sesini kapatıyor. Çok kötü oluyor. Sadece benim sesimi duyuyorsunuz. Onu yapsam olur. Bir şeyler deneyeceğiz, başaracağız ama. Walmart'a geldik. Şimdi dışarı çıkacağız. Çöpümüzü alalım. Cüzdanımızı aldık. Çöpü de al. Başka çöp şurada var. Tamamdır. Bu kadar. Haydi bakalım. Arabayı bu şekilde park ettim çünkü ön taraftan kaldıracağım zaten. Şöyle dursun araba. Bizlere lazım olan malzemeler yağ, filtre, yağ boşaltacağımız kap, huni. Bunları almaya şimdi Walmart'a gideceğiz. Kendimize bir sepet alacağız. Ah, çok gürültülü. Şimdi yağ ne tarafta? Yağlar en arka sol köşede olması lazım. Bakın burada ne var? 14 dolar 48 sente bir kamp sandalyesi var. Bilmiyorum, iş görür mü? Şöyle bir şey. Bir tane lazım bana da şu anlık değil. İlerleyen zamanlarda kamp yaparsak alırız. Şu anda araba bölümüne geldik. Burada yedek lastikler falan var. Stepne. Bizim yağlar ne taraftaydı? Sağda olması lazım. Bir sağa bakalım. Olmadı, sola gideriz. Aynen. Gördüğüm gibi şeyler. Burada bak bize şey de lazımdı. Cam sileceği. Onu da alırız bir ara. Şimdi şu filtrelere bakalım. Bize lazım olan 104A olması lazım. Şu olması lazım. Şimdi kontrol edelim. Benimki ne oluyor muydu ya? Aynen, bu benimki ne oluyor? 104A. Her zaman bunu kullanıyoruz. Filtremizi aldık. Şimdi yağımızı alacağız. Yağ da şurada olacaktır. Mobil yağ kullanıyorum. Mobiller şurada. Bakalım. Evet, 0.20. 0W20 olacak.
Burada yok. Diğer tarafa bakalım. Burada da yok. Şu taraflara bakalım. Burada şey antifrizler var. Burada olması lazım ya. Başka yerde olmaz. Bitmesi çok zor ihtimal. Bir tane huni alalım bari şuradan. Bunların küçüğü lazım bana. Büyük. Bunlar çok büyük. Şu tarafa bakalım bir de. Excuse me. Aa, bir tane kap alacağız. Şöyle içine yağ dolduracağımız bir kap. Allah Allah. Yağlar bu kadar mı ya? İmkansız abicim. O yağı bulamamam benim. Her zaman aynı yerde vardı. Şimdi bitmiş olamaz. Bunu da bırakalım buraya. Şuraya tekrar bakacağım ya. 0.20 buradaymış. Bitmiş. 26 dolar. Garip. Şu neymiş? 0.30. 0.30. Aa, 5V 40 1.5V. Çok garip ya. Her zaman olan şey nasıl bitebiliyor? Şuradaymış iki tane ama yok. Kalmamış yani. O zaman şey alalım biz de. Ufaklarından alalım. Ufaklarına bakalım abi. 26 dolara geliyor. Buradan ufaklarından alsak kaç dolara gelecek? Mobil. Bu ne? Bu ne iş var burada ya? Burada da mı yok abicim? 40 var. 30 var. Hah, burada var. İki tane var. Aa, 8.78. Bu 1 litreye geliyor neredeyse. 1 litre. Aa, bundan yok ama ki. Full synthetic. Ne farkı var bunun ikisinin? High mileage for 10 miles guaranteed. Full synthetic. Triple action. Aynı, sadece rengi değişik. High mileage diyor. Advanced fuel economy. Şunu almam lazım da. Bundan da iki tane var. Şaka gibi ya. Diğer Walmart'a gitmek yine benim 15-20 dakikamı alacak. Burada windshield şeyini alalım. Ön cam sileceğini alalım bir tane. Artı Protection Windshield Washer Fluid Summer for Me. Tam yaz için aldık. Benim bir tane küçük silecek var, onu değiştirmek lazım da sonra. Nasıl yağ olmaz ya? Nasıl bitebilir ya? Neyse, gideceğiz öbür Walmart'a. Yapacak bir şey yok. AutoZone'dan almaya kalksak burada 26 dolar. AutoZone'dan gidip almaya çalışıyorsun 36 dolar. Arada 10 dolar fark koyuyor. Zamandan kaybımız var şu anda. Başka alacağımız bir şey var mıydı burada? Yok. Umarım diğer Walmart'ta vardır arkadaşlar. Şimdi oraya doğru yola çıkacağım. Mecbur, başka çarem yok. Evet, ben tekrar geldim bakmaya. Acaba gözden kaçırmış mıyım diye. Yine baktım, yine bulamadım ama aklıma şöyle bir şey geldi. Farklı marka deneyelim diye düşünüyorum. Hep Mobil kullandım bugüne kadar. Bu sefer Castrol'ün yağını deneyeceğim. Başka çarem yok. Farklı yağ, farklı filtre sıkıntı olacağını sanmıyorum. Onun şeyini aldık. Bunun da özellikleri şöyle göstereyim. İşte full synthetic 25.000. Diğerine göre daha fazla tabii. Gerçi 75.000 de vardı onun da. Hibritler için full sentetik işte böyle bir yağ. Mobil'in normalde şu yağını alacaktık. Bunun büyük olanı nerede o? Şunun şeyini alacaktık. Yağını alacaktık ama bulamadık. Aa, bir saniye. Give one second, give one second, give one second. Aha, varmış burada. 9.12. Aa, 1, 2, 3, 3. Şöyle 4 oldu. Aradaki fiyat farkı çok fazla yok. 30 cent oynuyor. Şimdi benim araç kaç tane alacak? Bunu alalım ya. Hep Mobil kullandık. Tamam, bunu bırakıyorum.
Küçüklerden alacağım. Bunu yerine bırakalım. Yeri neresi? Şurası. Ben görmedim o üst tarafını. O görsem zaten ilk onu alırdım. Problem yok. Şu an bunu alacağız. Bundan iki tane kaldığı için normalde bundan alacaktım. Önceliğim buydu. Bundan almak istemedim. Çünkü full economy diyor. Bunda da sadece hibritler için diyor yani. Hibrit önemli benim için. Hibrit üzerinde yazması. Ona göre ürettikleri için. Şimdi bundan 3 tane alsak yeter mi? 4 tane mi alalım? Biz 4 tane alalım. Olmadı şey yaparız. Sonra kullanırız. Önemli değil. Oraya gitmektense buradan 4 tane almayı tercih ederim. Zaten son 4 tane mi kalmış ondan? Aynen. 4'ünü de ben aldım. Dur kaç litre yapıyor şu an? Tanesi kaç litre bunun? 1 litre. 4 litre yapıyor. Tamam. Sıkıntı yok. Alıyoruz. Şimdi gidelim şey alacağız. Buradan bir tane huni alacağız. Yağı doldurmak için. Şurada hunimiz. Bunun fiyatı 1 dolar 62 cent. Başka ne eksiğimiz kaldı? Bunu aldık, bunu aldık, onu aldık. O filtreyi aldık. Başka ne eksiğim var? Başka bir eksiğim yok. Gerisi zaten arabada. Malzemelerin, diğer malzemeler arabada. Şimdi dışarı çıkalım ve arabanın yağını değiştirmeye doğru gideceğiz. Ama önce check-out'a gitmemiz lazım. Burada bir sürü malzeme var işte. Araba malzemeleri. Yıkama malzemeleri var solda. Yine burada farlar, arka stoplar. Yani çok zevkli iş arabayla uğraşmak. Burada ledler falan var bak. Bir ara almıştım ben Los Angeles'tayken de şu an tabii almadım. Şu ledlerden alınıp arabaya takmıştım. Şu olması lazım ama internetten sipariş etmiştim herhalde. Böyle şeyler. Farlar var burada. Far lambaları, lastikler. Yine burada balıkçılık malzemeleri var. Burada kamp malzemeleri var. Kampta pikniğe falan giderken şöyle koruma kapları, cooler. Hem sıcak tutan hem soğuk tutan malzemeler var. Yine çadırlar var. Çadır ne kadarmış? 32 dolar. Bayağı ucuz. Ama tabii çok dayanıklı değildir bu. Ucuz bir şey. Tek kişilik. Bir kişi için yeterli olacaktır. Burada bir sürü sandalye falan var. Evet. Böyle yerler. Böyle güzel yerler. Bir tane de şey mi alsaydık ya? Bir tane de ıslak mendil alıyorum buradan. Bunun fiyatı kaç liraymış? 6.98'miş. Şu 4.97. Şu üçlüyü alalım. 3 tane de wipe alalım. Tamamdır, geldik. Şimdi teker teker hepsini geçireceğiz. Önce şundan başlayalım. 4.97, 2.54 zam mı gelmiş lan? 9.12, 9.12, 9.12. Tamamdır. 4 tane geçirdik değil mi? Aynen. Evet. Bir tane cam silecek suyu 2.66'ymış. Bir tane filtre, yağ filtresi 11.44. Ve son olarak yağ değiştirme kabı 2.97. Toplamda 64 dolar 85 cent. Evet, arabamızın yanına geldik. Arabamız burada. Güneş tam arkada. Şurası gölge oluyor, güzel oluyor. Arkayı açtım. Şimdi arkadan bize lazım olacak olan malzemeler. Ha bu arada kaldırmışken şey de yapalım ya. Şu arka tekeri önle değiştireceğiz. Ayağıma ne yapışmış benim ya? Bu ne kardeşim ya? Ön tekerler çünkü bayağı eridi. Yağmurda falan dik şey olması için, daha iyi tutuş sağlaması için bu ön tarafları değiştirmem lazım. Çünkü ön yön veriyor ya sağa sola. O önleri de arkaya alacağız. Arkaya önleri alırız. Güzel, aradan çıkarmış oluruz. Şöyle yapalım. Şurada bir kutumuz var. İçerisinde bazı malzemeler var lazım olacak. Şunu komple bir alalım. Bunu ön tarafa bırakacağız. Şöyle bırakalım şuraya malzeme. Daha sonra şunu alacağız. Bir tanesini şuraya.
Diğerini de bu tarafa koyduk. Daha sonra lazım olacak olan malzeme, şunu lazım değil şimdilik. Şunu alacağız. Aracı kaldırmak için buraya bıraktık. Ondan sonra tabii kaldıraçlar. Bir tanesini alalım. Şuraya bıraktık. Bir tane daha alacak. Onu diğer taraf için. Bunu da bu tarafa bırakacağız. Şuraya bıraktık. Sonra bu filtreyi sökmek için, filtre değil de tıpayı sökmek için kullanacağımız bir şey. Bunu da buraya bıraktık. Başka da şunu alacağız. Bunu almak için de neyse alır sonra onu. Şu diğer tarafı tekrar kontrol. Bu arka kalktı ya. Orta şey yamuk olduğu için mi acaba? Ne oldu? Burası biraz eğimli herhalde. Tamam, şöyle dursun üstünde. Şu lazım. Eldivenimiz orada. Başka burada bir şey lazım mı? Yok. Buradan bir şey lazım mı? Şu filtre lazım. Şu bir tane yağ lazım. Filtrenin içini yağlamak için. Bir de eldiven lazım. Bu kadar. Bir de şu lazım. Tapayı açmak için. Şuraya bırakalım. Oradan görebiliyor musun ya? Okey. Şöyle yapsak iyi, daha iyi olur. Bizim yağımız. Kokma ya. Oo. <laughs> Zeytinyağı. Şöyle yağlayalım. İşte bu kadar. Bunu taktığımız zaman artık yağ değiştirme işlemi bitmiş oluyor tamamen. Çünkü gerisi arı. Hayır. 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 Isırma beni, dur. Gerisi yukarıdan hallediliyor çünkü. En kolay kısmı da o zaten. En zevkli kısmı da o. Şuraları temizleyelim de. Bıçağımızı temizleyelim. Şimdi takmak kalıyor. Hadi bakalım. Şunu da biraz sıkalım. Tamam, hallettim onu da. Bitti. Bu kadar. Finish o. Finish. Finito. Şimdi sizi üst tarafa alayım.
Şuraya alsam yeterli olur herhalde. Görürsünüz oradan rahat rahat. Burayı açalım. Motor Oil. Evet, 9 dolar gitti şu anda. Tertemiz mobilya katalım abi. En kalitelisi bu. Benim aracıma en uygun da bu. Her zaman kullandığım ve bir sıkıntı çıkarmayan da bu. Şimdi diğer yağı açalım. İkinci yağı katacağız. Ah kafam. Bunu da hallettik. Bir 9 dolar daha gitti. Yani 9.78 10 dolar oluyor. Evet, üçüncü yağ. Şu anda 2 litre kattık. Bunun yarısını kattım. Dolsun bu. Hepsini katmayacağım. Bir kontrol edeceğim. Şuradan bir kontrol edelim yağ çubuğundan. Ne gidiyor ne bitmiyor. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. seviyede. Bunu yarısına kadar çıkaracağız. Sonra motor çalıştıracağız. 7. seviyede mesela şu an. Şu kadarcık kaçtım. Şu kadar kattım. Kaç seviye artacak merak ediyorum. Çünkü son demde çok hızlı artıyor olabilir. Bakalım şimdi. 7. seviyedeydi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mesela hemen artmış. 2, 1,5 seviye artmış neredeyse. Ufacık bir şey koydum. O yüzden şöyle bir şey yeterli. Tekrar bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tamam, şu an yeterli. Şunu çıkaralım. Şunu çıkaralım buradan. Kapağını örteceğiz. Şu an arabanın seviyesi durumu düz seviyede. Baksana ön tekerle arka teker. Şu an burası biraz eğimli aşağı doğru. Şu an düz gözüküyor. Baksanıza. Tam düz, o yüzden hiç indirmeyeceğim. Havadayken ayarını yapacağım. Şimdi burasını toparlayacağız. Ha, çalışmaya başladı. Bunu al abicim buraya. Şunun üstüne at. Havalansın bu. Bu da çöpümüz. Şöyle şuraya koyalım bunu. Bu da çöp. Aa, bunlar dursun. Yağımız. Bunun da işi bitti. Bakalım bir. Herhangi bir yağ damlatma falan göremiyorum. Bu da yağımız. Aşağı tarafta neredeyse hiç yağ akıntısı yok. Düzgün bir şekilde değiştirdik. Şimdi bunu da boş alanların içine dolduracağız. Teker teker. Onu da yere yağ dökmeden yapacağız. Problem yok yani. Yere asla yağ dökmemeye çalışıyoruz. Yani 3,5 tane, ufak 4 tane bundan aldık. 3,5 gitti. Bunun içinde yarım kaldı. Onu da artık bir dahaki yağ değiştirmeye kullanırız. Böyle kapattım. Yine tekrar kontrol edeceğim tabii. Yani şu an bir defa kontrol ettim bitti değil. Şimdi yapacağımız şey, bu bir tarafı indireceğiz. Tekeri sökeceğiz. Arkayla yeri değiştireceğiz. Ya da değiştirmeyebiliriz ya. Dur bakayım. İyi gibi ya. Yani tabii biraz şey olmuş ama biraz daha dursun gibi. Yani bugünlük yeterli diye düşünüyorum. Başka bir gün yaparız. Biraz daha dişli yani var. Değiştirecektim fakat ama vazgeçtim şimdi. Bugünlük yağ değişimi olsun. Baksana arkayla farkı bu. Alsak iyi olur ama başka bir güne ya. Çünkü ne yapsak? Şey yok bende. Torklu sıkmam lazım bunları. Torklu anahtar yok. Torklu sıkmak önemli. Arabanın her şeyini etkiliyor. Bütün her yerini aynı derece sıkılması. Ben bununla aynı şekilde sıkamıyorum. Şununla aynı şekilde sıkamıyorum. Torklu sıkamıyorum. Onun için tork anahtarı almak lazım. Tork anahtarını aldığımız zaman Hepsini değiştirip sıkarız. Önemli değil. Aracımızın yağını değiştirmiştik en son zaten. Arkayı düzenledim. Orayı göstereceğim sizlere. Şöyle. Arka taraf bu şekilde arkadaşlar. Şu anda sadece şunu koyacağız. Antifriz değil de bu. Cam silecek suyu. Ya eski yağlarımız bunların içerisinde. Şöyle 1, 2, 3. Bunun ikisinde neredeyse doldu ama bu yarım kaldı. Yani yarımdan biraz daha az. Yani 2,5 falan diyebiliriz. 2,250 diyebiliriz yani. 2 litre 250 mililitre yağ çıktı arabadan diyebiliriz. Normalde ben 3,5 koyuyorum. Az önce de 3,5 koyduk. Bu da eski filtremiz. Buraya koyacağız. Buraya açalım. Tek elle koyabilir miyim? Yani deneyelim. Koyarım herhalde ya. Ama dikkatli olmak lazım. Hadi bakalım. Güzel. Bunun hepsini alır bu arada. Oo. Bunun hepsini alır. Hatta bundan yarım da alabilir. Aynen, bayağı doldu. Kapatalım. Burası da okey. Bir çöpümüz daha oldu. Bunu da atacağız. Burada bir tane şey var. 25 cent mi bu? Yok, 25 cent değil. Kaç? 5 cent. Bunu da çöpe atalım ve işimiz bitsin. Kirli yağları ne yapacağım? Burada bir bayi var. 30-10 deniyor. Kirli eski yağları alıyorlar arkadaşlar. Oraya teslim edeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yarın görüşürüz. Saygı, hürmet, baş tacı. Bay bay.